Çok iyi abi ya.
Bugün Sülüklü Göl'e gelecektik. Sülüklü Göl'de yer bulamadık. Arabayı uygun bir yere çekemedik. Biz de Sülüklü Göl'ü gören yukarıdan Davlumbaz yaylasına çıktık. Kendimize bir yer bulduk. Tabii hava bu kadar sisli değildi. Şimdi çok sis bastı. Aracı da buraya kurduk. Burası şöyle düzlük bir alan. Bizim şu ilerimizde de birileri şu anda çadır kurmuş, geniş bir ekip. Zaten burada da daha önce ateşler yakılmış. Kamp kurulmuş. Biz de aracı buraya kurduk. Aracın yatak bölümü burası. Açılan bölüm. Yukarıya da açılıyor. İçerisi böyle. Şurada bir kontrol yeri var. İşte aydınlatmayı, suyu ve elektriği idare ettiğin bir kontrol bölümü. İçerisi şöyle. İçerisi bayağı geniş. Derin. İkimiz ayaklarımız bu tarafa, başlar bu tarafa gelecek şekilde böyle uzanabiliyoruz rahat. Şöyle yukarı doğru da zaten tavan geniş. Ben ayakta durabiliyorum. Şurada farklı saklama gözleri falan var. Şöyle yukarıda aslında bir kişilik yer yapmışlar ama çok.
Aracın arkasının açılmış hali de şöyle. Şimdi şöyle bir kapısını açtıktan sonra merdivenle içine giriyoruz. Yukarısı çadır yukarıya doğru açıldığı için içeride ayakta durulabiliyor. Şimdi Ahmet nasıl olduğunu. İçerisi şöyle. Orada gözlü var. Açılan. Şöyle bir yer. Şurada şöyle eşyalarımızı koyduğumuz yerler var.
Burada bir kişinin kalabileceği bir yer var.
Şurada da bir küçük kişi yatabilir. Çocuk olabilir. Şöyle bir yer.
Yani biraz zor ama yine de bir kişi zor durumlarda burada yatabilir.
Bakayım. Çocuk yatabilir. Sen, ha, sen, sen de yatıyor mu? Bakayım. Hmm, evet, yattı. Bizim bu
Zor, bir kişi biraz zor kırılır.
hmm. İşte ayakta ayakta dur. Şöyle ayakta durulabiliyor.
Durabiliyorum.
Şöyle üstü şey olduğu için görevli. Biz rahat bir şekilde sığdık. Kafamızı şu tarafa koyduk. Ayaklarımızı şu tarafa doğru getirdik. Ee, yaklaşık bir seksen burası.
Şuradan içeriye sıcak hava üfleme yeri var. Şuradan da e, ısıtmaya yönlendiriyoruz şuradan. Deponun e, su miktarını gösteriyor. Şurada bir tane küçük tüp var. Minik tüp. Bu tüp şuradaki ocağa bağlanıyor. İki göz ocak var. Bir tane tavuk haşladık. Şimdi de makarna haşlanıyor.
Şu iki domates yeter mi sosunu?
Makarna haşlanıyor. Burada böyle malzeme konacak yer var. Şöyle iki tane evye var. Bir şey yıkamalık. Yere dökülmesin diye aslında bu evye. Şurada bir dolap var. Buzdolabı var. Buzdolabını da açar mısın diye. İçinde böyle ufak tefek bir şeyler koymuştuk. Küçük bir buzluk var. Çok etkili değil buzluk. Buzluk yeri çok küçük. Çok bir şey kullan konulmuyor. Araç böyle. Şöyle kendimiz çöp yaptık. Araç böyle. Yerimiz böyle.